Belediye Başkanı İsmail Ok, çift şeritli gidiş gelişe ve oldukça modern bir görünüme sahip olan yeni bulvarın bölgedeki trafiği önemli ölçüde rahatlatması ve daha güvenli hale getirmesi bekleniyor dedi.
Burası Balıkesir'in gerçekten en problemli yollarından birisiydi. Her taraf toz içerisinde, her taraf e, gerçekten köstebek yuvası şeklindeydi. E, altyapıyı düzeltmeden buraya e, asfalt yapmanın, burayı güzelleştirmenin, burayı Balıkesir halkının rahat ulaşım imkanı sağlayacağı bir yere haline getirmemiz söz konusu değildi. Biz özellikle dönemimizde cila yapmak değil, öncelikle altyapıyı sağlamlaştırarak Balıkesir halkının daha uzun yıllar kullanabileceği e, üst yapı çalışmalarına önem veriyoruz. Dolayısıyla bu eski Kepsut yolunda alt dolgu tamamen temizlendikten sonra, oynak zemin sağlam zemine ulaşıncaya kadar temizlendikten sonra e, dolgu işlemlerine başlandı. E, Balıkesir halkı da özellikle o bölgedeki esnaflarımız da buna şahittir. Yer yer bazı yerleri iki metrenin üzerinde toprak alındı, iki metre oyuldu. Niye? Sağlam zemin bulunsun. Ondan sonra dolgu yapılarak asfalt artık uzun ömürlü olsun diye. Çünkü biz elimizdeki kıt imkanları en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Dolayısıyla bunun e, birçok nedenleri var ama en önemli nedenlerinden birisi bu. Altyapıya çok önem veriyoruz. E, cila değil, kalıcı hizmet üretiyoruz. Yine e, asfalt plantinde bu yola başladığımızda ciddi bir arıza çıktı. yirmi günün üzerinde e, bir asfalt üretimine maalesef elimizde olmayan nedenlerle ara verdik. Dolayısıyla bundan kaynaklı biraz gecikti ama e, eski Kepsut yolu, yani ağır bakım denilen e, eski bölge yepyeni bir bulvara kavuştu. iki kilometrenin üzerinde demir yolundan hemen Balıkesirspor tesislerine kadar üç geliş, üç gidiş bir bulvar yapıldı. Ortası yeşil kuşak olacak. E, ortada aydınlatma direkleri olacak. Balıkesir'i bu yapılan bulvar trafik sorununu da e, özellikle Gündoğan sanayi, Bahçelievler sanayi bağlantısıyla Paşa alanı e, yine sanayi bağlantısıyla e, ciddi şekilde rahatlatacaktır. Bu alanın daha fazla kullanılmasına neden oluyor. E, ben e, Balıkesir'imize bu yeni bulvarın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çevre esnafı tarafından da beğenilen bulvarın önümüzdeki günlerde açılması planlanıyor.
Çok güzel oldu. Rahatladı yollarımız, önceden sıkıntıdan geçilmiyordu. Şimdi çok rahat bir şey oldu. Yani güzel oldu. Ellerine sağlık başkanımızın.
Vallahi yollar güzel oldu da bir ışık problemi var işte. Arabalar hızlı geliyor, bir şuralara ışık olsa daha iyi olacak yani.
Sinyalizasyon konusunda yapılır.
Evet, evet.
Evet.
Valla çok güzel oldu. Tozdan, pislikten kurtulduk yani. Öyle. Başka diyecek bir şey yok yani.